Değerli 4Life TV izleyicileri, Bir Ozan Bir Şair programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde de çok değerli iki şairimizden, iki şiir adamımızdan şiirler okuyacağız ve hayatları hakkında bilgiler vereceğiz. Kimler de Eda?
Bülent Ecevit ve Muhlis Akarsu.
Evet, ikisi de Bülent Ecevit bizim siyasi hayatımızda da var olan değerli öğelerden isimlerden bir tanesidir.
Evet. İsimlerden biri.
Muhlis Akarsu da öyledir. Çok değerlidir. Fakat tabii ki Muhlis Bey'in sonu çok hüzünle bitmiştir.
Aynen öyle maalesef.
Sivas katliamında hayatını kaybetti.
Hayatını kaybetti.
Çok da büyük bir katliamdı bu. Eşi de orada hayatını kaybetti. Bunlar çok siyasi şeyler olduğu için biz edebi taraflarına biraz bakalım ama siyasi taraflarında özellikle gençlerimizin incelemesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü ileriye yönelik güzel değerler oluşturmak için geçmişte yaşanan acıları da bilmek gerekiyor. Evet, çok fazla uzatmadan Sayın Bülent Ecevit'le başlıyoruz ve daha sonra da Muhlis Akarsu'yla
Devam ediyoruz.
iyi seyirler, iyi dinlemeler. Buyurun efendim. Yapamadığımız. Akşam kapı eşiğinde bir terli giysi gibi soyunmak vardı derdinden evrenin. Bir entari serinliğini giymek, kendi derdini tesbih gibi çekmek elinde.
Yün örmem vardı akşamları koltuğa gömülü. Karşında polisiye roman okumak vardı. Sorgusuz bakışmak, yoruldukça gözlerimiz. Sevinçsiz gülmek, üzüntüsüz ağlamak.
Oturmaya konuklar gelmesi bazen, çevresinde bir masanın kaygısız, sıcacık konularda bir demli çay gibi bilmedik komşularla konuşmak.
Dünyamızla uyuşmak vardı. Oyunda sonunu görmeden oynamak. Sevinebilmek kazandığına, yitirdiğine yerine bilmek.
Düşünmeye bilmek, yoruldukça düşünmekten, kamaştıkça örtebilmek gözlerini, düşlerde bile ışıktan sakınarak kendini, uyuyabilmek vardı vaktinde rahat. Mustafa Bülent Ecevit 28 Mayıs 1925 tarihinde İstanbul'da doğdu.
Mustafa ismi Huzuru Hümayun hocalarından dedesi Kürdizade Mustafa Şükrü Efendi'den kaynaklanmaktadır. Babası Kürdizade Mustafa Şükrü Efendi'nin oğlu Kastamonu doğumlu Fahri Ecevit Ankara Hukuk Fakültesi'nde adli tıp profesörüydü. İstanbul doğumlu olan annesi Fatma Nazlı ise ressamdı. Bülent Ecevit 1944 yılında Robert Koleji'nden mezun oldu. Önce Ankara Hukuk Fakültesi, sonra da Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi İngiliz Filolojisi bölümüne kayıt yaptırmasına rağmen yüksek öğrenimine devam etmedi. 1946 yılında okuldan arkadaşı Zekiye Rahşan Aral ile evlendi. Türk siyasetçi, gazeteci, şair, yazar, Türkiye Başbakanı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı, 1974-2002 yılları arasında 4 kez Türkiye Başbakanlığı görevini üstlenmiştir. 1972-1980 yılları arasında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'nda, 87-2004 yılları arasında ise Demokratik Sol Parti Genel Başkanlığı'nda bulunmuştur. 1961-1965 yılları arasında İsmet İnönü tarafından kurulan hükümetlerde Çalışma Bakanı olarak yer almıştır. Ecevit 1974 yılında Ayşe tatile çıksın parolasıyla Kıbrıs Harekatı'nı gerçekleştirmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra mal varlığını devletine bağışlayan tek Türk devlet adamıdır. Sanskrit, Bengal ve İngilizce dillerinde çalışmalar yapmış olan Ecevit, Tagore, Pound, T.S. Eliot ve Bernard Lewis'in yapıtlarını Türkçe'ye çevirmiş, kendi şiirlerini de kitap halinde yayımlamıştır. 2000 yılındaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde üniversite mezunu olmaması nedeniyle Cumhurbaşkanlığına aday olamamış, koalisyon partilerinin bu hükmü değiştirme teklifini ve kendilerine Cumhurbaşkanlığı teklifi getirmesini ise teşekkür ederek reddetmiştir. 2004 yılında yapılan 6. Olağan Kurultay ile aktif siyaseti bırakmıştır. 5 Kasım 2006 Pazar günü dolaşım ve solunum yetmezliği sonucu ölmüştür.
Yarın. Bir şeyler olacak yarın. Duruşundan belli. Kırdaki atların, bulutların koşuşundan belli. Kazışından köstebeklerin toprağı, karıncaların telaşından belli. Bir şeyler olacak yarın. Belki bir tomurcuk, belki bir ağacın düşen yaprağı, belki de bir çocuk. Pek o kadar göremesek de uzağa, kuşların uçuşundan belli. Bir şeyler olacak yarın. Öbür günden önemsiz, yarından önemli.
Taka. Takalar geçiyor allı yeşilli. Takalar geçiyor dümenleri lazlı. Takalar geçiyor en nazlı yelkenlerinden de güzel. Güvenli sularda işsiz dönenen, gezi yelkenlerinden çok duyarak denizi, takalar geçiyor enginlere, yamalı göğsünü gere gere.
Takalar geçiyor yükle yürekle, takalar geçiyor emekle dolu. Günlük güneşlik kıyılarından kopmuş, denizlerinde Anadolu. Kıyılar kadın olmuş, açılır gider erkeği. Takalar, takalar toprağın denizde çarpan yüreği.
Karnı büyük koca dünya, keder dolu acı dünya. Ne gül koydun ne de gonca, yedin yine doymadın mı? Dünya dünya yalan dünya, beni benden alan dünya, haksızlara kalan dünya, zalimlara kalan dünya.
Seni okuyup yazanı, Yunus gibi bir ozanı, koskocaman pir sultanı, yedin yine doymadın mı? Dünya, dünya, yalan dünya, beni benden alan dünya, haksızlara kalan dünya, zalimlara kalan dünya.
Fani kurmuşsun temeli, bilmem sana ne demeli. Koca Mustafa Kemal'i, yedin yine doymadın mı? Dünya dünya yalan dünya, beni benden alan dünya, haksızlara kalan dünya, zalimlara kalan dünya.
Tatlıdır içilir suyu, kimseye benzeme suyu, nice muhlis akar suyu, yedin yine doymadın mı? Dünya, dünya, yalan dünya, beni benden alan dünya, haksızlara kalan dünya, zalimlara kalan dünya.
Muhlis Akarsu, 1948 yılında Sivas'ın Kangal ilçesine bağlı Minere Kaya köyünde doğdu. İlkokulu köyde okudu. Bu dönemde Alevi Bektaşi cemlerinde yörenin seyitlerinin ve ozanlarının etkisinde kalarak saz çalıp söylemeye başladı. Malatya'da ortaokulda okurken ekonomik yetersizlikler nedeniyle ikinci sınıftan ayrıldı. Küçük yaşlardan itibaren şiir yazdı. Deyiş ve nefes kurdu. Bağlamasıyla birlikte zakirlik yaptı. 1970 yılında İstanbul'a yerleşti. Söz ve müziği kendine ait olan ilk 45'lik plağı çıkardı. Hacı Bektaşı Veli, Yunus Emre, Karacaoğlan, Aşık Veysel doğrularından yola çıkarak kendine insan sevgisini şiar edindi. Tüm yaptıklarında bu ana temayı temel aldı. 1972 yılında Seyit Halil Çiftlik'in kızı Muhibe Leyla Çiftlik'le evlendi. Bu evliliğinden Pınar, Çınar ve Damla adlarında 3 kızı oldu. Sanatında 1970'lerden itibaren dönemin etkili aşığı Mahsuni Şerif'in izleri belirdi. Uzunca bir süre Mahsuni'nin deyişlerini çaldı ve okudu. Bu arada Alevi Bektaşi aşık geleneğinden de kopmadı. Pir Sultan Abdal, Kul Himmet gibi ozanların birçok deyişini geleneksel kalıplardan çıkmadan seslendirdi.
1980'li yılların başlarında Alevi dedelerin çaldığı kısa kollu bağlamayı gündeme getiren ve halk müziğinin niteliğini yükselten Muhabbet grubunun oluşum fikri Akarsu'dan çıktı. Her yıl düzenlenen Hacı Bektaş, Abdal Musa, Veli Baba, Pir Sultan gibi Alevi toplumunun kültürel etkinliklerine katılırdı. Eserleri çeşitli türlerde şarkı söyleyen sanatçılar tarafından okundu. 1980'li yıllarda türkülerinden dolayı 3 yıl cezaevinde yattı. O güne kadar usta deyişlerle kendini gösteren Muhlis Akarsu, 1980'lerin başından itibaren deyişlerindeki anlatımı güçlü, bağlamasına hakim ve sesini deyiş tavrında kullanabilen bir sanatçı görünümündedir. 1993'te Pir Sultan Abdal Kültür Festivali'ne katılmak üzere gittiği Sivas'ta konakladığı Madımak Oteli'nin karşıt görüşlü kişiler tarafından kundaklanması sonucu yaşanan Sivas katliamında eşi Muhibe Akarsu ve 33 kişiyle birlikte öldürülmüştür. Yaşamı boyunca 100'den fazla 45'lik plak, 4 uzun çalar, 20 kaset ve yüzlerce deyiş bırakmıştır. Koca dünya dar mı geldi, ne oldu? Küstürdüm yarimi, barışamadım. Ne beni güldürdü, ne kendi güldü. Bir türlü sırrına erişemedim. Ne söylesem diken oldu sözlerim. Yaralıyım oldum, için sızlarım. Derdim çoktur, soranlardan gizlerim. Dert ehli bulup da konuşamadım. Akarsu bir ömür verdiler bana. Talihim yokmuş o yardan yana. Hangi can dayanır sevdiğim buna? Bir türlü ellere karışamadım.
Hasret çeker giderim. Ben o yardan ayrı kaldım ağlarım. Bahar seli gibi coşar çağlarım. Sen olmazsan nasıl gönül eylerim? Ayrı kaldım, hasret çeker giderim. Belki bir daha göremem seni. Boş yere ağlatıp üzme sen beni. İkrar verdim sana dönemem geri. Gözlerimden yaşlar döker giderim. Ayrılık başladı daha bugünden. Ömrüm sanki bitti dertliyim dünden. Beni ayırdılar nazlı yarimden. Yıkılmış yurduma bakar giderim. Muhlis akarsuyum gurbet ellerde. Ah zar ederim gözüm yollarda. Ben seni sorarım esen yerlerde. Dertli pınar gibi akar giderim.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Yine güzel şiirler dinledik. Senin de sesine sağlık. Çok güzel seslendirdin.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın Eda. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Neler diyorduk bize daha?
Kanalımıza abone olmayı, bunu sevdiklerinizle paylaşmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Ekranlarınız aydınlık olsun.
Ekranlarınız aydınlık olsun.